Şimdi şahsı adına söz isteyen Özgür Özel, Manisa Milletvekili.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın değerli milletvekilleri, ikinci bölüm üzerinde şahsım adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle emekçi bir kadın olan anneme ve değerli eşime ve Türkiye'deki, dünyadaki bütün emekçi kadınların gününü kutluyorum. Saygılar sunuyorum. Bugün burada elektrikle ilgili, enerjiyle ilgili konuşuyoruz. Türkiye'de elektrik fiyatları pahalı. Neden pahalı diye baktığımızda aslında elektriğin üretim aşamasından gelerek, yani girdilerin pahalı olmasından kaynaklanan bir ana sorun var. Biz elektriği yaygın olarak doğalgazdan, petrolden, kömürden, rüzgardan ya da hidroelektrik santrallarla, yani suyla karşılayarak üretiyoruz. Üretimde bu girdilerin temininde eğer bir yükseklik varsa elektrik fiyatları da bu yüzden yüksek oluyor. Şimdi kömür meselesi konuşuluyor. Kömürde T K İ'nin bütün eleştirilere, bütün raporlara, bütün suç duyurularına rağmen kömürü ihalesiz olarak ve fahiş fiyattan temin ettiği burada konuşuluyor. Bu konuda çıkıp kimse açıklama yapmıyor. Sonra Mehmet amca ay sonunda elektrik faturası gelince bakıyor, ya bu fatura nasıl bu kadar geldi diyor. Mehmet amca bu vakitte bizi izleyebiliyor, izleyebiliyor olsa ona şöyle söylemek lazım. Mehmet amca, bu kömür ihalesinde birilerinin yediği hurmalar ay sonunda geliyor, senin faturanı tırmalıyor. Bu kömürdeki ihalesiz alım sırf Mehmet amcayı vurmuyor. Hepimizi sıkıntıya sokuyor. Kömürü sadece elektrik üreterek, e, elektrik üretiminde kullanmıyoruz. Sayın Bakan'ın deyimiyle fakir fukara kömürü olarak da dağıtılıyor. Kömürü kim dağıtıyor? Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu. Ne beklersiniz? Bu Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu'nun bir kömür ihalesi açması lazım. Türkiye'nin en büyük kömür alıcısı olarak kıran kırana kamunun da özel sektörün de olduğu bir kömür temini yapması lazım, ihalesi. Ama bunu yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? O kömürü T K İ'den alıyorlar. T K İ'den alınması demek ihalesiz ve burada eleştirilip bir kelimeyle bile cevap verilmeyen bu yöntemle Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu'na belli yerlerden kömür temin etmek demek. Bakın Ali Babacan bir ara çıktı ne dedi? Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu doğrudan kömür alım ihalesi açsın. Ortalık karıştı, ortalık. Hükümetin başbakandan sonra en güçlü bakanlarından bir tanesi bunu söyledi. Bir anda ortalık karıştı. Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu bir kömür ihalesi açsın da görelim bakalım T K İ girsin, bu fiyatlarla o ihaleyi alsın. Ondan sonra da burada Sayın Bakan gerine gerine otursun.
Doğalgaz ile elektrik üretimine geldiğimiz zaman Rusya'dan, İran'dan, Azerbaycan'dan doğalgaz alıyoruz. Bir tane formül var kocaman. Kitapta gördüm, plan bütçede sordum, aklım almadı. Sonra dediler ki bu formül o formül. Rusya'ya gitti birileri, bu formülde bir çarpan değişti, Türkiye'yi iki milyar dolar çarptı Ruslar. Ya olur mu böyle bir şey? Sorun hesabını. Bakana sorduk, devlet sırrı dedi. Sonra Gazprom diye bir şirket var, ukala adam. Çıktı övüne övüne dünyadaki en pahalı doğalgazı Türkiye'ye kasnakladığını, onu da o formül dairesinde yaptığını söyledi. Biz de devlet sırrı Gazprom'un o Rus iş adamları övünüyorlar bizi nasıl çarptıkları ile ilgili. Benim bildiğim elektrik depolanamaz. Yani bugün konuştuğumuz anlamdaki elektrik depolanamaz. Interconnect sistem diye bir sistem var, oraya verilecek. Arz talep dengesi olacak. Birinden biri farklı olursa ortalık karışır. Şimdi siz öyle bir iş yapıyorsunuz ki özel sektörün doğalgaz ve kömürle çalıştırdığı santrallardan on sekiz kuruşa kilovatı taahhüt ediyorsunuz. O anda onu alacaksınız. Kullanınca da alıyorsunuz. Ama arz talep dengesi bozuluyor. Arz fazlası var ama adama ödeyeceğiz, ne yapıyoruz? Keba'nın şalteri yarıya indir. Veya çanı kapat, Kangal'ı kapat, Elbistan termik santralı indirsin. Peki kaç paradan alıyorsun? on sekiz kuruştan alıyorsun. Kapattığın çan kaç para üretiyor? altı kuruşu üretiyor. Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Bu hangi vicdana sığar? Doğalgazda al ya da, al ya da öde anlaşması, sıkıntı neden depolayamıyoruz diye. Sayın Bakan sormak isterim. Tuz Gölü'nün altına bir çılgın proje vardı. Doğalgaz deposu yapıyordunuz. Ne oldu? Şimdi aynı faka elektrikle basacaksınız. Konya Ovası'nın altında aküler hazır herhalde. Bir tek o durumda bu iş işler. Onun dışında doğalgazda başımıza ne getirdiyseniz şimdi de öyle getirirsiniz. Konya Ovası'nın altını akümülatörle döşemeden bu işi yaparsanız yetimin hakkını orada Gazprom'a yedirdiğiniz gibi burada da elektrikle üreten özel
Teşekkür ediyorum.